Merhaba arkadaşlar, Nasıl Başardım'ın 3. bölümünde yanında Betül var. Hoş geldin Betül.
Merhaba, hoş bulduk.
Kendini tanıtarak başla.
Ben Betül, sınava birçok kez girdim.
Evet.
Evet, o yüzden de çok şey yaşadım sınav hakkında. Artık YKS benim. <laughs> Evet, <laughs> kesinlikle öyle.
Kanayan yaram. Kaç kere girdin?
4 kere girdim.
3 kere mezuna kalmış birisin.
Aynen.
Peki sıralamaların nasıldı?
120, 35, 40, 16.
12. sınıfta 120. 1. mezun, 2. mezun, 3. mezun ve 16'da yazdın gittin.
Evet,
OBP'n kaçtı?
85'ti.
OBP'n 85'ti. Ne zaman çalışmaya başladın diye ben ilk kurşunu atıyorum.
İlk mezun senemde başladım. Çok kötü bir lise serüvenim vardı. Sonuncu olarak falan bitirdim neredeyse liseyi.
Lisede yattın, ondan sonra mezun olduktan sonra dedin ki ben bir üniversite kazanmalıyım.
Aynen. Hı hı.
Hani güzel bir bölüm kazanmalıyım dedin ve ondan sonra yardırmaya başladın.
Evet. Hı hı.
Peki 11'den 12'ye geçiş hiçbir şey yapmadın dediğin gibi.
Sadece geometri baktım. Ondan sonra da hayatım boyunca hiç geometri bakmadım. Öyle değil.
<laughs> Peki şimdi 3 kere mezuna kaldım. Burada aslında fix sorular var.
Hı
11'den 12'ye geçiş, 12'den mezun bilmem ne ama senin durumunda ben 3 tane mezun var.
hı hı hı. Evet.
Birinci mezun, ikinci mezun, üçüncü mezun. Burada mesela 1'de neyi yanlış yaptın, 2'de neyi düzelttin, 2'de de kazanamadın, neyi yanlış yaptın?
Hı hı. Hı hı.
Hani bir yardır sen.
Şöyle, benim ilk mezun senemde çok büyük yanlışlar yaptığımı düşünmüyorum. Çünkü çalıştım yani hiçbir şey bilmiyordum. Hani fenim 1,5 net falan geliyordu benim AYT'de.
Hı hı.
Bayağı çalıştım, işte özel ders de aldım. Kendim işte sorular falan çözdüm. Yani önce konuları öğrendim diyeyim ben ilk senemde.
Hı hı.
O şekilde 35'e çektim. 120'den 35'e. Ben bunu başarı olarak görüyorum açıkçası.
Aslında çok güzel bir başarı.
Evet. Bu şekilde ilk senem benim.
Peki ikinci sene 35'i 40'a düşürmüşsün.
Evet.
Ne oldu? Niye düştü o? Sınav anı mı?
O zaman da benim matematiğim, AYT matematiğim çok iyiydi. Ama o sene pandemi çıktı. Pandemi çıktıktan sonra işte sınavı bir ay ertelediler. Sonra bir ay geri çektiler.
Hı hı.
Sınavın konularını kaldırdılar AYT matematikte.
Hı hı.
Böyle olunca benim ne kadar iyi yaparsam yapayım, hani TYT'm çok iyi değildi.
Hı hı.
Çok fazla net çıkaramıyordum açıkçası.
Evet, senin fark açacağın yer aslında AYT matematikti.
Aynen.
AYT matematiği kolay yapınca sen 40'ta 40 yapsan bile en kötüsü 35 yapınca çok da bir şey olmadı.
Aynen. Evet.
Ondan dolayı daha kötü bir sıralama yaptığını iddia ediyorsun.
Daha kötü oldu. Evet.
ÖSYM sallıyor. Peki 3. mezun yılına geldin. Bu senin sınavı kazandığın sene, 16.000 yaptığın sene. 16.000 yaptığın sene bir günlük rutinini anlatsana bize. 3. mezun senendeki.
Şöyle, benim üçüncü mezun senemde ilk başlarda çok psikolojim bozuktu açıkçası. Dershaneye yazmıştım her seferinde. Çünkü tek başıma olduğum zaman daha çok kötü oluyordum.
Hı hı.
Gittiğimde dershaneye ilk başlarda herkesin ilk mezun senesi ben şöyleyim. Ben hala neden buradayım?
Ben artık gitmek istiyorum. Ders biterdi hemen eşyalarımı toplar çıkar giderdim.
Kabullenemiyordun ve hani travma gibi aslında.
Aynen, kabullenemiyordum. Kesinlikle öyle. Yani
Bir de istemsizce şey de oluyordur. 20-21 yaşına geldim, ben hala sınava gireceğim de tıp istiyordun.
evet.
Tıpı okuyacağım da 27 yaşında olacağım, uzmanlığı okuyacağım 31.
Evet.
Kendi kendine aslında sadece sınava odaklanman gerekirken gerekli gereksiz bütün her şeyi kafana takıyordun.
Hı hı. Evet. Evet.
Aslında kimse sen ikinci mezun, üçüncü mezun, 10. mezun kimsenin umurunda değil.
Hı hı.
Sen orada aslında onlarla beraber sınava hazırlanan birisin.
Hı hı. Aynen.
Hatta onlardan daha avantajlısın çünkü daha çok girmişsin, tecrüben var diye düşünmen gerekiyor.
Hı hı.
Ortalama kaç saat çalıştın?
Ortalama son aslında yılda önceki yıllara göre çok çok daha az çalıştım. Bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü artık çok yorulmuştum. Benim sadece yapmam gereken şey çalıştığım şeyleri unutmamaktı. O yüzden daha çok deneme çözdüm.
Deneme üstünden ilerledin.
Evet, deneme üstünden ilerledim. Çünkü önceki senelerde hani üçüncü, ikinci mezun senemde önceki seneye göre hani düşürmeme rağmen sıralamamı biliyordum. Hani daha iyi olduğumu biliyordum. Neden düşürdüm?
Hı hı.
Hani şok geçirmiştim zaten sıralamam geldiğinde. Son yılda ondan dolayı işte çalıştıklarımı unutmayayım diye denemeler üzerine yürüdüm.
Ha, sen şey dedin, ben bu sınav bir daha yapılsa tıp kazanırım zaten deyip sadece çalışmalarına sahip çıkmaya çalıştın.
Açıkçası tam olarak öyle değil. Artık şey oldum hani ne gelirse gelsin ben bittim artık, bıktım.
Bıktım, bıktım.
Hani o yüzden salmıştım açıkçası.
Günlük rutinin o zaman daha çok deneme üzerineydi.
Biraz. Aynen.
Ortalama kaç saat çalışıyordun?
Ortalama 5-6 saat falan çalışıyordum.
5-6 saat çalışıyordun. Peki mezun, 3. mezun senende netlerinin düşüşleri oldu, çıkışları oldu.
Hı hı.
Bu moral bozukluğuna sebep oldu. Netlerin düştüğünde ne yaptın? Moralin bozulduğunda neler yaptın?
Netlerim düştüğünde açıkçası kendimi sadece nete göre sıralamadım. Dershanede sıralamama baktım. Hani kim neler yapmış.
Hı hı.
Sınav zor muydu, kolay mıydı? Onlara baktım.
Peki kötü geçirmişsin o denemeyi. Yani mesela normalde 75 net yapan Betül gitti 45 net yaptı o denemede.
Hı hı. Evet,
Yani kendini rezalet hissediyorsun. Ne yapıyordun?
ağlıyordum.
Çok iyi. Görüyorsunuz bütün kızlar çok güzel <laughs> sahip çıkıyor çalışmalarına.
<laughs>
Peki moralin bozulduğunda ağlıyordun.
Hı hı.
Güzel bir çözüm. Çözme sıralaman neydi TYT senin?
Önce Türkçe çözüyordum çünkü sonrasında kafam karışıyordu.
Hı hı.
Türkçeyi bitirmeye çalışıyordum. Daha sonra matematiğe geçiyordum.
Hı hı.
Matematikte çok fazla takılmamaya çalışıyordum. Takıldığım zaman da sonrasında çözerim diye sosyale geçiyordum ya da fene geçiyordum. Çünkü onlar daha hızlı çözülebilirdi.
Hı hı.
Zaman kaybı daha az olur diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ama matematikte de önce geometriyi çözerdim genelde daha hızlı çözebildiğim için.
Hı hı.
O şekilde nasıl hızlı çözebiliyorsam o şekilde kendimi alıştırdım. Yani hepsini de denedim. Hepsinden başlamayı denedim. Ona göre netlerime baktım. O şekilde son halini almıştım.
Peki aklında kalan kaynaklardan bir öneri yapsan, hani bunu çözdüm, bu süperdi lan dediğin ya da üf bu rezaletti dediğin.
Tam olarak hatırlamıyorum ama sanırım 3 4 5 matematikti. İki kez çözdüm ben onu. Güzel bir kitaptı.
Hı hı.
Bir de fen denemeleri vardı onların ayrı ayrı işte fizik, biyoloji. Onlar çok işe yarıyordu son zamanlar özellikle.
Yanlışıma bakıyordum. Ben neyi yanlış yapmışım? Orada kendimi geliştiriyordum. Yanlışlara bakmak da bu açıdan çok önemli.
Yani yine aslında önceki videolarda da söylediğimiz gibi sınav, deneme, soru çözmenin amacı eksiklerini bulup onları kapatmak.
Evet.
Ego tatmin etmeye girmemesi lazım.
Kesinlikle.
Sınav haftası ne yaptın? Sınav anı nasıldı?
Sınav haftası bırakmadım. Çünkü bilmiyorum, son 5 dakikaya kadar aklıma gireceğini düşündüm bazı şeylerin. O yüzden yine deneme çözdüm. Ama aynen.
Son haftada sıkı çalıştın yani.
Ama ayt matematik çok fazla çözmemeye çalıştım. Çünkü ayt matematik çok zamanımı alıyordu. Hani 3 saatlik sınav mesela. 1,5 saatini full ona ayırıyordum. Yarım saatte ayt feni bitiriyordum. Hani öyle bir durumdu. O yüzden ayt matematiğe çok bakmadım ama fende bayağı bir çözmüştüm deneme hızlı olduğu için.
Sınav anı. Üçüncü kez mezuna girdin. Aslında artık bir iğrençlik de var, hani iğreniyorsun o sınavı, o soruları çözmekten ama kurtulacağım heyecanı da var.
Kesinlikle. Evet.
Sınav anı senin için nasıldı?
Sınav anı benim için TYT'ye girdiğimde çok kötüydü. Çünkü Türkçemi 50 dakikada falan çözdüm, 55 dakikada. 2021 yılı bu arada bu son girdiğim yıl. Sonrasında zaten Türkçe aşırı yavaş olunca diğerlerinde de elim ayağım karışmıştı. Çıktıktan sonra oturdum ağladım, dedim ki Allah'ım ne olursun bundan sonra hani sonuç açıklandığında mutluluktan ağlayayım diye dua ettim. Sonra ertesi gün oldu. Ertesi günkü sınavda ben ayt matematiği fullemeyi düşünüyordum açıkçası. Ama 40 soruda 33 tane işaretleyebildim.
2021 ayt matematiği zordu çünkü bayağı.
Evet. Sonra dedim ki ya kesin insanlar yaptı bunu, bir tek ben çözemedim. Orada moralim çok bozulmuştu. Sonrasında çıktım, ne kontrol ettim, ne düşündüm. Kaç gelirse artık, yani 70 bin falan gelirse de öğretmenlik yazar giderim diye düşündüm. Ama işte buradayım şimdi. <laughs> Evet.
Tıptasın. Peki üçüncü ya da 1-2-3 olarak genel olarak neyi yanlış yaptın, neyi doğru yaptın ve sınava girecek, önümüzdeki sene gireceklere tavsiyen ne olurdu?
Önümüzdeki sene gireceklere kesinlikle hani eksik konularının hepsini öncelikle hızlı bir şekilde bitirmeleri gerekiyor. Özel ders alabilirsiniz, dershaneye gidebilirsiniz.
YouTube'dan da tamamlayabilirler.
Evet, YouTube'dan da tamamlayabilirler.
Ben YouTube'dan tamamlamıştım.
Hızlı videolar oluyor. O şekilde. Sonrasında mesela TYT'de sürekli, yani TYT biten bir şey değil bana göre. Sürekli deneme çözülmesi gerekiyor kendini geliştirmen için. Bıraktığın zaman da zaten TYT gerileyebilecek bir şey, nankör bir şey. Ama ayt öyle değil. Öğrenince tamam oluyorsunuz. Ortalama aynı netler çıkmaya başlıyor sınavlarda. O şekilde. Yani.
Tamam. Neyi yanlış yaptın, neyi doğru yaptın da kapatalım o zaman.
Neyi yanlış yaptım? Çok düzensiz çalıştım ben açıkçası. Hani öyle oturup da şu zaman şunu yapacağım gibi bir şeyim yoktu, planım yoktu. Kafama göre çözüyordum. Bazen senin de dediğin gibi kendimi tatmin etmek için denemeler yapıyordum. Sonuçlarına bakmıyordum işte. Soruların cevaplarına bakmıyordum. Hocalara sormuyordum. Böyle.
Öğrenmiyordun. Öğrenmemek en büyük hata.
Evet.
Tamam o zaman benim başka soracak bir şeyim yok.
Bu kadar.
Senin de ekleyecek bir şeyin var mı?
Yok.
Tamamdır. Teşekkür ederim katıldığın için. Nasıl Başardım serisinin 3. videosu böylelikle tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.